Değerli 7. sınıf öğrencileri, Ata Yayıncılık Ben Korkmam Fen Bilimleri Soru Bankası konu özetlerine devam ediyoruz. 3. ünitedeki ikinci konumuz olan kuvvet ve iş enerji ile ilişkisiyle alakalı konularımıza devam edelim. Bugünkü dersimizde ise iş konusuna bakacağız. İş dediğimiz zaman cisme kuvvet uygulandığında cisim kuvvetle aynı doğrultuda hareket ediyorsa buna fiziksel anlamda iş denilmektedir. Ki şunu bilmemiz gerekmekte. İş diyecek olursak işimiz yani normalde günlük hayatta kullandığımız işten farklı olacaktır. Burada bir kuvvet olacaktır ve cisim uygulanacaktır. Cisim hareket edecektir fakat hareketini kuvvet aynı doğrultuda yapacaktır ki iş olabilsin. Bakalım birkaç tane örnek vermiş burada. El arabasını süren ya da market arabası iten kişi buradaki kuvvet şekildeki gibi olacaktır. Aracımız da şekildeki yöne hareket edecek olursa o zaman iş olacaktır diyebiliriz. Sırtında çantasıyla merdiven çıkan öğrenci yukarı doğru çıkacaktır ve kuvvet yukarı yönü uygulanacağından dolayı işimiz olacaktır diyebiliriz. Balığı oltasıyla çeken balıkçı, yolda kalan araba iterek benzinliğe götüren kişi, aynen bu şeyde market arabası olduğu gibi, halteri kaldıran halterci ya da topu potaya fırlatan basketbolcu, dolabı iterek hareket ettiren kişi, yerdeki kutuyu kaldıran kişi, kitabın rafına kitap yerleştiren kişi, bisiklet süren kişi, at arabasını çeken at ne yapacaktır? Fiziksel anlamda iş yapacaktır diyebiliriz. Fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için bir cisme kuvvet uygulanmalıdır. Cisim uygulanan kuvvetle aynı doğrultuda hareket etmelidir. Mesela bakalım buradaki kuvvetlere. Buradaki balıkçı ne yapmakta? Bir kuvvet uygulamakta. Yukarı yönlü. Balık da yukarı yönlü hareket etmekte. O zaman ne olacaktır? İşimiz olacaktır diyebiliriz. Peki el arabasına bakalım. Az evvel bakmıştık ama mesela kuvvet şekildeki yönde uygulanacaktır ve aracımız da el arabamız da şekildeki yönde hareket edecektir. Aynı doğrultudadır. Bu da ne vardır? Elbette ki iş vardır diyoruz. Cisim uygulanan kuvvet doğrultusunda hareket etmiyorsa o zaman iş yapılmaz. Örneğin kamyonu iten ama hareket ettiremeyen kişi, halteri havada tutup hareket ettirmeyen kişi yapmaktadır, iş yapmamakta. Mesela burada kuvvet şekildeki yönde uygulanacak fakat kamyon hareket etmiyor. Hareket yoksa zaten iş yoktur. Demek ki iş olmayacaktır. Mesela halteri kaldırmış. Kaldırırken iş yapacaktır fakat yukarıda sabit tutarken hareket olmayacağından dolayı iş olmayacaktır. İş yok denmiştir burada da. Cismin hareket yönüyle cisme uygulanan kuvvetin yönü birbirine dikse iş yapılmış olmaz. Örneğin sırtında ya da kucağında sepet taşıyan kişi, çanta ya da tepsi sallamadan taşıyan öğrenci iş yapmayacaktır. Mesela bakalım şimdi buradaki insan ne yapmakta? Kuvveti yukarı yönü uygulamakta. Fakat almış olduğu yol bu tarafa olacaktır. Aralarında 90 derecelik açı varsa işte o zaman iş yoktur deriz ki 90 derece arada. Mesela burada tutmuş tepsi elinde sallamadan hareket ettirmekte. Yönümüz bu tarafa doğru, hareket doğrultumuz bu tarafa doğru. Fakat kuvvet bu tepsi düşmesin diye yukarı yönü. Arasında 90 derece olacağından dolayı iş olmayacaktır diyebiliriz.
İşin bağlı olduğu faktörler şunlarmış. Bakalım nelermiş öğrenelim isterseniz. Yapılan işin büyüklüğü cismin uygulanan kuvvetin büyüklüğüyle doğru orantılıdır. Yani kuvvet arttıkça işimiz artacaktır diyebiliriz. Bu bir. İkincisi, cisme uygulanan kuvvet arttıkça işin büyüklüğü de artar. Örneğin bir ansiklopediyi rafa koyarken yapılan iş bir kitabı aynı yükseklikteki rafa koyarken yapılan işten fazla. Çünkü ansiklopedi daha ağır olacağından dolayı fazla kuvvet uygulanacak. İkincisine geldik şimdi. Yapılan işin büyüklüğü cismin yer değiştirme mesafesi yani aldığı yolla doğru orantılı. İki şeye bağlı. Bir kuvvete bağlı, bir de alınan yola bağlıdır iş diyebiliriz. Cismin aldığı yol arttıkça yapılan iş de artar. Örneğin yerden alınan kitaplar daha yüksekteki rafa yerleştirirken yapılan iş de elbette ki daha fazla olacaktır diyebiliriz. Burada bakalım isterseniz tablomuzu inceleyelim. Burada mesela kuvvet büyüklüktür. Sembolü F ile gösterilmekte. Birimi Newton olacaktır diyebiliriz. Peki yol X ile gösterilmekte. Birim ise metre olarak da düşünebiliriz. Peki işe baktığımız zaman ise işimizi hatırlayacak olursanız yukarıda da bahsetmiştik. Kuvvete doğru orantılı. Yola da doğru orantılı. O zaman sembolde W ile gösterecek olursa birimi de ne çıkacaktır o zaman? Kuvvet çarpı metreden joule çıkacaktır diyebiliriz. Yatay düzlem üzerinde hareket eden cisme şekildeki gibi uygulanan kuvvetlerden F1, F2, F4, F5 iş yapar ancak F3 iş yapmaz. Niye? Çünkü F3 nedir? Yolla dik açı yapmıştır. Bundan dolayı iş yapmayacaktır F3. Fakat diğerleri arasında açı olacağından dolayı elbette ki iş yapacaktır diyoruz. Böylece sevgili öğrencilerimiz artık konumuzu bitirmiş olduk. Çözümlü sorumuzu çözelim, arkasında konumuzu bitirelim isterseniz. Bir kuvvet uygulandığı doğrultuda cisme yol aldırıyorsa fiziksel anlamda iş yapmış olur. Aşağıdaki grafikte K, L ve M cisimlerine uygulanan kuvvetler verilmiştir. Düz bir zemin üzerinde hareket eden K, L ve M cisimlerinin grafikte belirtilen kuvvetler uygulamasına rağmen cisimlerin yaptığı işler eşittir. Buna göre K, L ve M cisminin yaptığı işlerin eşit olması aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Hatırlayacak olursanız iş iki şeye bağlıydı. Bunlardan birisi kuvveti, diğeri ise alınan yoldu. Şimdi burada kuvvetlerimiz farklıysa işlerin eşit olabilmesi için o zaman yollar nedir? Elbette ki farklı olması lazım ki işlerimiz eşit olabilsin diyoruz. Bakalım A seçeneğimize uygulanan kuvvetin büyüklüğünün farklı olmasıyla alakası yoktur. B seçeneğimize K, L ve M cisminin kütlelerinin farklı olmasıyla alakası yoktur. Zaten kütleyle iş arasında herhangi bir ilişki söz konusu değil. Kuvvet ilişkisi vardır diyebiliriz. C seçeneğimize kuvvetin uygulanma süresinin farklı olmasıyla alakası yoktur. D seçeneğimize cisimler aldığı yoldan birbirinden farklı olmasından kaynaklanmakta. Mesela L cismi 40 Newton uygulanmışsa demek ki aldığı yol kısa olacaktır diyebiliriz. Mesela M cismi az kuvvet uygulanmış, demek ki M cismi fazla uygulanmıştır dememiz gerekmekte ki işler eşit olabilsin. O zaman doğru cevabımız D seçeneğimiz. Bakalım çözümünü isterseniz.
Fiziksel anlamda yapılan iş uygulanan kuvvete ve cismin aldığı yola bağlı olarak değişir. K, L ve M cisimlerine uygulanan kuvvetlerin farklı olmasına rağmen yapılan işler eşitse bu cisimler aldıkları yollarda farklı olacaktır demiş. Yanıt D şeklinde. Zaten biz de bu şekilde çözmüştük. Böylece sevgili öğrencilerimiz artık konumuzu bitirmiş olduk. Buradaki etkinlikleri yapmak sizin ödeviniz ve göreviniz. Etkinlikleri yapalım. Sonra cevap anahtarlarından kontrol edelim. Takıldığımız soruların çözümlerini öğrenelim. Sonra testlerimiz gelecektir. Çoktan seçimli testlerimiz. Çözümlerini yapalım. Cevap anahtarlarından kontrol edelim. Takıldığımız soruların çözümlerine bakalım. Çalışmalarınıza başarılar diliyoruz.